Şimdi bu yüz elli sene evvel e, çok rica edeceğim, sor bana ki bizde durum neydi? E efendim kadın çalışması olmaz mı? Mümkün değil. Niye? Batı dünyasında kadını e, bakabilecek herhangi bir mükellef ne bir kurum vardır ne bir şahıs vardır. Kadın istikbalini, istiklalini temine mecburdur ve de memurdur. Çalışmasa aç kalır. Ne kocası tarafından bakıma mecburiyeti var, ne oğlu tarafından, ne kızı tarafından, ne de bir devlet e, kurumu tarafından bakılmaya efendim e, şey bir varlık değildir. Yani bakımı mecburi değildir. O bakımdan bütün kadınlar batıda çalışacaktır. Bu bir kanundur. Batılı çalışıyor ya, bunun için çalışıyor. Mecburdur çalışmaya da onun için. Çalışmasa aç mı kalsın ya? Bir gün kocası yedirir, iki gün yedirir, beş gün yedirir. Ha efendim <clears throat> peki Batı dünyasında çalışmayan kadınlar yok mu? Var. Az da olsa var. Ee, İspanya medeniyetinden, İslam medeniyetinden etkilenerek bizim metodumuzu da onlar yavaş yavaş almaya başladılar. Kadın çalışmadan da yemeye başladı. Ama o istediği kadar yiyemiyor. İstediği gibi giyemiyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kısaca bu kadın e, hayatını devam ettirebilmek, idame ettirebilmek için çalışmak mükellefiyetinde. Her türlü zorluğu, çöpçülük de dahil denemek mecburiyetinde hayatını, istikbalini kazanmak için. İşte bu kadın aldığı bu az ücretten dolayı bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'da yürümeye başladı. Nasıl insansınız siz dedi ya. Hayvan muamelesi gösteriyorsunuz bize. Ki o zaman kölelik de vardı Amerika'da. Yanlış anlamayın. Bu arkadaşlarımız her ne kadar medeni isek diyorlarsa da efendim e, hala bir takım adetlerin orada gelenek halinde devam ettiği iddia edilmektedir. Yani eğer Amerika şu iktisadi gücünü ve güdümünü kaybederse birçok şey Rusya'da olduğu gibi ortaya çıkacak. Bize bir zamanlar Rusya cennet olarak e, göstermek isteyenler, şöyle kalkınmış diyenler, açıldı kapılar, gittik baktık ya hiçbir şeysi yok. Tuvaleti bile yok heriflerin ya. <laughs> Çok enteresandır. Yani eğer Amerika bu iktisadi saltanatını kaybederse çok karanlık taraflar ortaya çıkacak. Şu anda bizim silkinmemize, işte o iktisadi gücü elde etmemize. Şimdi ne oldu? Yürüyüşe başladılar. O elli yedi yılında enteresandır. yüz tane kadın niye sokağa çıktınız, hak istiyorsunuz diye yüz kadın öldürülmüştür. Buna siz işçi hareketi deyin, sendika hareketi deyin, ne hareketi derseniz kadın hareketi deyin.
Ya Allah'a reva mı? Bir insan sokağa çıkıyor, hakkını istiyor, sen bunu öldürüyorsun. Hak vermedin buna ki, karnı aç. Doyurmak istiyor bunu. Ha işte o zaman dediler ki, e, neticede bunlar da insan. Dediler ki ya biz şu zulüm yapıyoruz bu kadınlara. Gelin hak vermeye başlayalım. bin dokuz yüz elli yıllardan sonra da başladılar işte e, düne kadar mahkum ettikleri bu annemize, bu kız kardeşimize, bu hanımımıza, bu kız çocuğumuza haklarını vermeye Batı dünyasında. Yenidir bunlar. Hatta bizde siyasi haklar onlardan çok daha öncedir. <laughs> Bilmem ifade edebiliyor muyum? Kısaca e, yani oradaki bu zulmün kalktığının e, kadın hakları dediğimiz e, terim bir simgesidir, bir ifadesidir. Bizde böyle bir dert, bir problem yoktur.